Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net. Gözaltına alınması noktasında tüm birimlerimizi uyaralım.
2021 yılında Ağustos ayında Zonguldak'ın Devrek ilçesinde yaşayan Enes Merdivan'ın yakınlarının çocukları Enes'e ulaşamadıklarını, çocuklarının hayatından endişe ettiklerini ilçe jandarma birliklerine bildirmesiyle Devrek ilçesinde arama çalışmaları başlamıştı. İlçe genelinde yapılan araştırmalar Enes'in yakınlarının katılmasıyla birlikte devam ediyordu. Araştırmaların devam ettiği günlerde Nazar Kocabıyık isimli şahıs jandarma birliklerini arayarak itirafta bulunmuştu. Nazar Kocabıyık Enes Merdivan'ın arkadaşı olan İslam Çakmak tarafından vurularak öldürüldüğünü ve ilçede bulunan ormana gömüldüğünü belirtiyordu. Alınan bilgiler üzerine araştırma çalışmalarını ilçede bulunan ormanlık alana yönlendiren jandarma görevlileri, uzun zaman geçmeden ormanlık alan içerisinde Enes Merdivan'a ait olan motosiklete ulaşmış ve çalışmalara o nokta çevresinde devam etmişti. Nazar isimli şahsın itirafı ile şüpheli hale gelen İslam Çakmak isimli şahıs hakkında yakalama kararı çıkarılmıştı. Daha sonralarında yapılan araştırmada İslam Çakmak isimli şahsın Enes Merdivan'ın yakın arkadaşı olduğu ve ilçe genelinde yapılan arama çalışmalarına katıldığı ortaya çıkmıştı. Hakkında yakalama kararı çıkarılan İslam Çakmak, 3 Eylül'de avukatı eşliğinde ilçe jandarma komutanlığına giderek teslim oldu. İslam Çakmak ifadesinde Enes'in kendisinden alacağını istediğini ancak para yerine cinayette kullanılan av tüfeğini teklif ettiğini belirtti. Enes'le birlikte silahı denemek için her zaman takıldığımız kulübeye gittik. Başkaları oturduğu için ormana doğru ilerledik. Enes, tüfeğe fişek sürdükten sonra sol kolunun altına alarak, "Tüfeği aldım ama nazardan vazgeçersen," dedi. Ben reddedince sağ eline aldığı bıçakla üstüme doğru atladı. Yumruk attım, tüfeği yere attı. Üzerime gelmeye başlayınca ben de onu ittim. Tüfeğe yönelmiş gibi düşündüm. Beni vurur korkusuyla ondan önce tüfeği alarak ateş ettim. Bir anda patladı. Seslendim ama cevap vermedi. Ensesinde kan görünce Enes'in telefonunu ve bıçağı alarak eve gittim, demişti. Peki ormanda beraber oldukları diğer kişiler kimdi? O kişiler silah sesini duymamış mıydı? Ya da gerçekten öyle birileri var mıydı? İslam ifadesinde Enes ile aralarında geçen boğuşmayı anlatmıştı. Boğuşma sırasında vurulan birinin ense kısmına kan nasıl ulaşır? Ya da ensesini gördüğünüz biri yüzüstü olmalı. Boğuşma yaşayan kaç kişi yüzüstü düşer? Bu soruların bütün cevapları araştırmayı yapan ekiplerin elinde.
İslam Çakmak ifadesinin devamında sevgilisi Nazar'a olayları anlattığını, Nazar'ın kendisine "hamileyim, teslim olma" dediğini ileri sürerek delilleri karartmasında akıl verdiğini ve yardım ettiğini iddia etmişti.
19 yaşındaki Enes 3 gündür kayıptı sevgili izleyenler. Ailesi ise her yerde onu aradı. Jandarma ekipleri motosikleti ormanlık alanda bulunca aramalarda oraya kaydırıldı. Çok geçmeden cesedi bulundu ama toprağın üstünde değil, altındaydı. Onu öldüren zanlının adını verense katiliyle paylaşamadıkları kız arkadaşlarıydı.
Nazar Kocabıyık ise ifadesinde
İslam bana suç atıp duruyor. İslam gece beni arayarak buluşmak istedi. Buluştuktan sonra evlerine farklı bir yoldan giderken ormanda durdu. Soğukkanlı bir tavırla gülerek Enes'i öldürdüm dedi. Niye yaptın diye sorduğumda küfrederek sinirlerimi bozdu dedi. Ben inanmayınca hırkasında boğuşmadan kalan kesiği ve boş kovanı gösterdi. Silahıysa temizlemesi için kardeşine verdiğini söyledi. Evlerine vardıktan bir süre sonra birlikte olay yerine Enes'i gömmek için gittik. Kazma ve küreği daha önceden getirmişti. Enes'in nabzına bakmak için yaklaştım fakat korkup kaçınca İslam, çukur kazmayı bırakıp benim peşime geldi. Ekipmanların hepsini sobada yaktı. İslam'a hamilelikle ilgili hiçbir şey söylemedim. Enes'le de aramda duygusal bir bağ veya konuşma yoktu.
diyerek anlattı. Mahkeme heyeti, İslam'ın kardeşinin soruşturma aşamasında alınan ifadesiyle Nazar'ın beyanlarının uyumlu olduğunu belirtti. Mahkeme heyeti, İslam Çakmak'a kasten öldürme suçundan iyi hal indirimi uygulayarak 25 yıl hapis cezası verdi. İndirim gerekçesi olarak sanığın yargılama sırasındaki tutum ve davranışları gösterildi. Nazar ise suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan iyi hal indirimi ile 5 ay hapis cezasına çarptırıldı. İslam'ın tutukluluk halinin devamına karar verdi.
Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.